Merhaba arkadaşlar. Ben bu sakatlık konusunu birkaç madde altında incelemek istiyorum. Bir, antrenman öncesi yapılması gereken ısınma. İki, antrenman sırasında kullanılması gereken ekipmanlar ve antrenman sırasında yapılan hareketlerdeki hareket formları. Üç, antrenman sonu esneme. Dört de kullanılması gereken besin takviyeleri. Şimdilikle bir, antrenman öncesi çalıştığımız bölgeyi ve ona yardımcı olacak kas gruplarını çok iyi ısıtmamız gerekiyor. Yani antrenman öncesi yapılan 5 dakika bisiklet değil de diyelim göğüs çalışacağız ve ona bağlı olarak da yardımcı olan kas grupları olan omuz ve triceps var. Bunları iyice bir ısıtmamız gerekiyor antrenmanımıza girmeden önce. Bunun dışında antrenman sırasında kullanılacak ekipmanlar, mesela squat yapacağız, bacak çalışacağız, kullanılacak kemer, kullanılacak dizlik, diz eklemimizi korumak için çok önemli. Bizi sakatlıktan ciddi anlamda koruyacak ekipmanlar bunlar. Ya da işte göğüs çalışacağız, bilek eklemimizi korumak için kullanacağımız bileklik ya da dirseklik gibi. Antrenman sonu yapılacak esneme de çalıştığımız bölgedeki kanı dağıtmak için, o kası rahatlatmak için çok önemli. Yani kasın antrenman sırasında veya sıkıldığında gergin olması önemli. Antrenman dışında sosyal hayatımızda yatarken otururken bir kas gerginse bilin ki sakatlık riskiniz yüksek ve sakatlığa açıksınız. Her an sakatlanabilirsiniz. Böyle bir durumda da esnemeler size, antrenman sonraki esnemeler size yardımcı olacaktır. Son olarak da söylediğimiz gibi besin takviyeleri, mineraller, magnezyum gibi, potasyum gibi. Bunun da planlamasını antrenörünüz ya da danıştığınız uzman bir doktor yapacaktır. Kişiden kişiye de bunların kullanım miktarı değişir.